Tutturamadı. Hamdi şu taş attı da tutturamadı sap.
Taş atmayın çocuklar. Birazdan gider.
Kocaman taşı tutturamadı. Ufacık şeyini atıp tutturamadı.
Yılanı ilk başta öğrencilerimiz görmüştü. Çok korkmuşlar. Panikle benim yanıma geldiler. Tabii ben ilk gördüğümde eee yılana zarar vermemeleri gerektiğini, onun da zararsız bir hayvan olduğunu söyledim. Kendiliğinden geldiği yere tekrar gideceğini söyledim. Eee, fakat bir süre gözlemledikten sonra yılanın okul binası içerisine girmeye çalıştığını fark ettim. Eee, kontrollü bir şekilde e, yanımda bulunan cesur bir öğrencimle birlikte e, yılanı çuvala koyduk. Daha sonrasında boş bir araziye e, bıraktık. Ee, söylemek istediğim e, hayvan da bizden zaten çok korkmuştu. E, zararsız bir hayvandı. Kimsenin korkmasına gerek yok.